Merhaba çocuklar, bugün birlikte bu kağıtlardan uğurböceği yapacağız. Gerekli olan malzemelerim aslında kırmızı ve beyaz kağıt yeterli olacaktır. Ancak benim kırmızı kağıdım çok fazla olmadığı için bir adet de siyah kağıdı kullanacağım. Siyah kağıdı aslında tabana kullanacağım. Yani benim yaptığım siyah yerine siz ayrıyetten bir tane fazla kırmızı kağıt kesebilirsiniz. Şimdi gerekli olan malzemelerim ise bardağım, kurşun kalemim, stik yapıştırıcım, makasım, bir de siyah keçeli kalemim. Şimdi büyük bardak formu elde etmek için bardağımla çizdim kurşun kalemimle. Şimdi kırmızı kağıdımı alıyorum. Kırmızıdan üç tane yuvarlak keseceğim ben. Ancak siz siyah kullanmazsanız dört tane yuvarlak keserseniz kırmızıdan bu da olur. Çünkü diğer siyahla kestiğim altta kalacak ve rengi gözükmeyecek. Yani kırmızınız yoksa herhangi bir renkte kullanabilirsiniz. Şimdi üç adet yuvarlak çizdim ben. Evet. Şimdi ise Uğur böceğimin gözlerini yapmak için stik yapıştırıcımın yuvarlağını kullanarak iki adet yuvarlak çizeceğim. Birinciyi çizdim. İkinci yuvarlağımı da çizdim. Evet. Şimdi ise makasımı alıyorum ve bu yuvarlakları kesiyorum. Önce kaba taslak rahat kesebilmek için kabaca kesiyorum. Daha sonra ayrıntıya giriyorum. Siz de öyle kesebilirsiniz. Daha kolay olur sizin açınızdan. Evet, diğer yuvarlağımı da kestim. Bu şekilde oluyorlar. Şimdi onları bir kenara koyuyorum. Şimdi ise kırmızı yuvarlaklarıma geçiyorum. Yine aynı şekilde kaba taslak önce bir kesiyorum. Daha sonra ayrıntıya giriyorum. Daha kolay kesiliyor böyle. Evet, şimdi ise son kırmızı yuvarlağımdayım. Onu da kestim ve kenara aldım. Şimdi ise siyah fon kartonumu, yani siyah renkli kağıdımdaki yuvarlağı keseceğim. Eğer siz siyah kullanmazsanız başka bir renk kullanırsanız da olur. Dediğim gibi siyah altta kalacağı için gözükmeyecek.
Evet, şimdi şu şekilde hepsini kestim. Eğer siz de şu şekilde yapacaksınız. Ee, görüyorsunuz kamerada netlemiyor şu an ama siyah kalemle yuvarlağı çizerken ki izler kaldı. O yüzden fon kartonun renkli kağıdın arka yüzeyini, e, kalem izlerinin olmadığı yüzeyini kullanırsanız daha iyi olur. Keçeli kalemimi alıyorum ve Uğur böceğimin siyah beneklerini yapıyorum şu anda. Gelişi güzel, istediğiniz yere, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bu yuvarlakları dolduruyorsunuz. üç tane kırmızı yuvarlağımın üçüne de bu şekilde siyah benekler yapıyorum. Büyüklü küçüklü olabilir, tam yuvarlak olmayabilir. Hiç önemli değil. Benim de aynı şekilde oldu zaten. Evet, son üçüncüyü de yaptım. Bu şekilde. Bitti. Şu an ise bu kırmızıları ortadan ikiye katlamam gerekiyor. Ortadan ikiye katlıyorum ve bırakıyorum. Şimdi ortadan ikiye olduğu belli olmuyor. Çünkü benim mürekkebin yoğunluğundan kaynaklı kartımın arkasına da, e, kağıdımın arkasına da çıktı rengi. Ama siz anlarsınız zaten. Şu an videoda gözükmese de. Ortadan ikiye katlıyorum. Ortadan ikiye katlıyorum. Bırakıyorum. Üçünü de aynı şekilde yaptım. Şimdi ise bu siyah fon kartonunu alıyorum. Dediğim gibi istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Yine söylüyorum. Beyaz olarak e, yapıştırıcınızın yuvarlağını kullanarak yaptığınız, göz olarak kullanacağımız e, yuvarlakları alıyorum ve onlara yapıştırıcı sürüyorum. Daha sonra ikisine de sürdükten sonra o siyah fon kartonunun altına gelecek şekilde şu şekilde yapıştırıyorum. Biraz yukarıdan taşıyacak. Yarısını yapıştırıyorum yani. İkisini de yan yana. Daha sonra bu kırmızı ortadan ikiye katladığım Uğur böceğinin kanatlarını yapacağımız yerin bir kısmına, yarısına yapıştırıcıyı sürüyorum. Sonra diğeriyle birleştiriyorum. Şimdi aynı şekilde diğer kanada sürüyorum.
Ve sonuncu olan kanadımla yapıştırıyorum.
Bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Şimdi ise arka tarafını çeviriyorum. Bu kanatların kırmızı açtıktan sonra arkasını çeviriyorum. Ve oraya da yapıştırıcı sürüp siyah kısma sabitleyeceğim. Siyah kağıdıma sabitleyeceğim. Her tarafına sürüyorum. Bu şekilde oluyor. Çok güzel bir uğur böceğimiz oldu. Evet. Şimdi ise siyah keçeli kalemimi alıyorum ve beyaz göz olarak yaptığımız yere göz bebeklerini, yani siyah kısmını yapıyorum. Uğur böceğimizin. İşte bu kadar. Uğur böceğimiz oldu.